Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Türk. Bugün sizlerle nasıl yapılır serimizde bir kağıt ve makas veya bıçak olmaz, makas veya kretuar işte falan fistan, herhangi bir kesici alet ve keseceğimiz yerleri çizmek için kalem kullanarak bir şu görmüş olduğunuz itici düdüğü yapacağız. İğrenç bir sesi var. <laughs> Valla insanı şey yapıyor, şey yapıyor, şey yapıyor. Hayvan gibi şey yapıyor. Neyse <laughs> şey yapıyor. Hayvan gibi şey yapıyor. <laughs> Neyse şimdi fazla saçmalamadan ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu pardon, hatta şöyle sizin tarafınızdan ne yapsam şöyle böyle yapayım. Bunu şu şekilde arkadaşlar dikdörtgeni kare yapabilmek için şöyle katlıyoruz. Sonra keseceğim yeri çizeceğim. Ki siz daha rahat görün diye. Aslında kaleme ihtiyaç yok. Siz görün diye bunu da kullanıyorum. Şöyle şunu, tabii siz bunu makasla da yapabilirsiniz. Ben kretuar kullanacağım. Daha şöyle şu parçayı atabiliriz arkadaşlar. Videodan sonra toplayacağım tabii. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde, tabii şunu şöyle koyalım da bari. Şurayı şu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. İkisi eşit olacak şekilde şöyle ucuca gelecek şekilde katladıktan sonra şöyle izini çıkartalım. Güzel. Şimdi bunu birazcık küçülteceğiz. 4 santim yok. 3 santim kadar küçülteceğiz. Tabii elimden kaydı. Siz de dikkat edin arkadaşlar. Makas gibi kesici aletler kullanırken elinizin kaymamasına Allah muhafaza kötü şeyler olabilir. <laughs> Daha ben şuradan bir ara bunun sayesinde kesmişliğim var yani. Tamam, şunu da koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir parça elde ettik. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle ufak göz yordamıyla 2 santim, yani, 2 santim kadar şöyle arkadaşlar şey yapacağız.
Ay bir dakika. Ne oluyor? Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle katlayacağız. Bu şekilde. Şimdi de şuralarından keseceğiz. Şöyle işaretlediğim yerden şu gitmese bir yere. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi işaretlediğimiz yerlerden keseceğiz. Hemen onu da keselim. Ondan sonra bitiyor zaten arkadaşlar. Arkadan ses geliyor olabilir. Dışarıda şey var. Çalışma var. Bitti. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz nasıl olmuş. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapalım. Olmadı. Gibi espriler, salak salak şeyler <laughs> yapabilirsiniz arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Fazla uğraşmadan, hatta zaten hiç uğraşmaya gerek yok. Sadece ikiye katlayıp şuraları kıvırıp buraları kesseniz yeter ama ben birazcık uzattım. Niye bu kadar uzattım bilmiyorum. Hatta şurayı biraz daha açalım. Manyak ses çıkardı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.